Merhaba arkadaşlar. Bugün hastayı ayağa kaldıran harika bir kış çorbası hazırlayacağız. Havuçlu, şehriyeli, tavuklu harika bir çorba tarifi. İlk olarak bir tane kalçalı butu iyi bir şekilde yıkayarak tencerem içerisine alıyorum. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ve iki litre su. Ocağın üzerine alalım ve ortalama kırk beş dakika haşlayalım. Yeteri kadar haşlanan butumuzu alalım ve kemiklerine ayıralım arkadaşlar. Derisini ve kemiğini kullanmayacağız. Dikkatli bir şekilde küçük parçaya ayırın. Bu işlemi çatal yaparsanız daha pratik olur. Çünkü şu an hala tavuk sıcak. Tavuğun suyuyla da harika bir çorba olacak arkadaşlar. Sizlere tavsiye ederim. Dikkatli bir şekilde tavuğumuzu parçalıyoruz. İsterseniz göğüs etinden hazırlayabilirsiniz veya buttan da hazırlayabilirsiniz. Evde hangi parça tavuk eti varsa. Sizler beni bu tarifi ilk defa izliyorsanız lütfen yorum kısmına belirtmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tencerenin içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ ve bir tane havucumu alıyorum. Havucumun kabuğunu soydum arkadaşlar ve rendenin ilk kısmına rendeledim. Hafif olacak şekilde kavuralım ve daha sonra üzerine küçük bir tane kuru soğan, onu da küçük küçük doğradım arkadaşlar. Soğan ve havucu beraber karıştıralım. Havuç rengini versin. Ardından içerisine bir diş de sarımsak ilave edeceğim. Sarımsakları rendeledim arkadaşlar. Daha fazla kullanabilirsiniz. Biraz daha karıştıralım. Bir yemek kaşığı dolusu unu da ilave ettikten sonra son kez karıştırıyorum ve tavuk suyunun tamamını çorbamın üzerine dökeceğim. Eğer tavuk suyu az gelmişse üzerine iki üç su bardağı da sıcak su ilave edebilirsiniz. Dikkatli bir şekilde tavuğun suyunu ilave edelim ve iyi bir şekilde karıştıralım. Topak topak olmasın arkadaşlar un. İçerisinde çünkü un olduğu için hızlı bir şekilde karıştırılması gerekiyor. Ben üzerine üç su bardağı da sıcak su ilave ettim. Su miktarı kıvamına göre değişiyor arkadaşlar. iki veya üç su bardağı ekleyebilirsiniz. Ve kaynamaya bırakıyorum. Ortalama on dakika kaynadıktan sonra üzerine bir çay bardağı tel şehriye ilave ediyorum. İyi bir şekilde tekrar karıştırıyorum arkadaşlar. Şehriyeler birbirine yapışmasın ve daha sonra da bir beş dakika daha bu şekilde kaynadıktan sonra didiklemiş olduğumuz tavuk eti ilave ediyoruz. Ardından yarım tatlı kaşığı tuz. Tuz miktarı damak tadına göre değişebilir. Biraz karabiber ve kıyılmış iki tutam da maydanoz ilave edeceğim.
Bu şekilde de bir iki üç dakika daha kaynattıktan sonra artık çorbanızı servis tabağının içerisine alabilirsiniz. İnanın arkadaşlar, eğer haşlanmış tavuğunuz varsa hızlı bir şekilde hazırlanan çok lezzetli bir çorba oluyor. on dakikanızı bile almıyor. Beni buraya kadar izlediysen lütfen tarif hakkında yorumunu yazmayı, eğer denemişsen de fikrini yazmayı unutma. Sizler sonra izleyen arkadaşlar için fikir olacaktır. Servis tabağına aldıktan sonra üzerine limon sıkıyorum arkadaşlar. Sizlere tavsiye ederim. Kıvamı harika, oldukça lezzetli ve bereketli bir çorba oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Tarifimin sonuna geldim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.